Baba!
Aa! Star neden böyle?
Babam burada.
Babam mı?
Evet, neden burada bilmiyorum ama beni görürse mahvolurum.
Sakin ol. Sadece annemlere bel çantalarını birlikte aldığımızı söyle, sonra da eve gidelim.
Ama benim hediyemi çok beğendiler, bozmak istemiyorum. Ha, tamam, şimdi göstereceğim şey... Mevni'nin doğal güzellikleri.
Heyecan verici.
Vahşi doğa.
Dönüş olmayan orman mı?
Aa, ismine o kadar takılmayalım. Yürü. Burada durmadan ilerlemek gerçekten çok önemli. Bu kanayan bir söğüt ağacı.
Oo.
Oo.
Ne? Ha, ne oldu?
İşte bir etçil çiçek.
Vay canına.
Etraftakileri hiç görmüyor musunuz?
Nasıl? Gözümüzü kırpmadan bakıyoruz. En güzel yıl dönümü, en güzel yıl dönümü, en güzel yıl dönümü, en güzel yıl dönümü.
En güzel yıl dönümü, en güzel yıl dönümü, en güzel yıl dönümü.
Buraya geri gelin.
Ha, evet, iyi deneme. Yol. Hey çocuklar, sakızla neler yaptığımı gördünüz mü? Görmediniz tabii.
Vay canına, bu çiçekler çok güzelmiş.
Senin kadar güzel değil tatlım.
Beni bekleyin.
Oldu.
Gel tatlım, senin doğal güzelliğini bu muhteşem maceranın içinde görüntülemek istiyorum.
Ay geri gelin. Tamam, artık o kadar müthiş olmanıza gerek yok.
Pekala, kıpırdama.
Ah, yaşıyorlar.
Bu izler taze.
Ay! Pegasus tüyleri peşimdeler.
Cidden ormanda tuvaletini yapmak kadar erkeksi bir şey var mı bilmiyorum. Aa!
Hemen gitmeliyiz, durum kötü. Bak babam tam orada.
Bu tarafa.
Annemleri alıp eve dönelim. Ha, tamam Bay ve Bayan Diaz. Turumuz bitti. Umarım hoşunuza gitti. Bay ve Bayan Diaz.
Neredeler?
Ha, bak ayak izleri.
Bak eşyaları. Peki onlar nerede?
Ha!
Gidelim buradan.
Hayır, bu şey annenle babanı yemiş. Çekil.
Onu hemen bırak.
Süper gökkuşağı Yunus şapla.
Orada. Çıkmaz yol. Çabuk altına gir.
Ay inanmıyorum, başka neler var?
Oh. Dönüşü olmayan ormanla boğuştuğum için hemen hemen her şeyi kullanıp bitirdim. Sadece bu mini minik minyatür düğümler kitabı.